Merhaba arkadaşlar. Gösteriyorum. Aha bak bu anaları. Şu arkadaki duman. Duman. Duman mısın lan sen? Ha, şu sağ taraftaki minnoş, sol taraftaki bulut. Kendisi çok şey ya. Ağlıyor oğlum bu. Anaları gel. Sene sen de ya. Pis, pis, pis. Gel anan. Gel gel gel. Ağlıyor bu. Tavana bakıyor. Tavanda ne var bilmiyorum ama bu ağlıyor. Çok ağ. Şu gördüğünüz alttaki kedi niye ağlıyor? Kanka şu ağlıyor. Ağlıyor bu. Ağlıyor ya. Hapşurdu. Bak. Şurada bir tane daha kedi var. Dayı. Dayı şuradaki. Ha bir tane de göstereceğim de kaçıyor. Pis, pis, pis. Gel bak buraya. Ha, şu da bilinmeyen kedimiz. Bilinmeyen kedi diye geç. Değil mi? Şimdi oyun oynuyor. Çok tatlılar kendi. Aa, dayıları gidiyor. Ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki şeylerde kedilerimin fotoğraf.